Mola vermiş olduğumuz noktada bu arada çok güzel böyle minik geleneksel ürünlerin satıldığı, çayın, kahvenin satıldığı bir dükkan bulunuyor. Bakar mısınız, grubumuz çoktan geldi, şu anda buradaki ürünleri almaya başladı. Neler var acaba burada?
Merhaba, nasılsın?
Merhaba. Merhaba.
Nasılsın? İstanbul?
İyi, İstanbul.
Ankara.
Hadi canım.
Patron çıldırdı. Burada, burada.
Patron çıldırdı diyor. Ve gerçekten, where are you from?
İncir. Türk İstanbul.
Ya İstanbul beni yiyor gerçekten. Şaka yap.
İncir, incir, incir.
Evet, incir. Ne kadar güzel Türkçe konuşuyor.
Badem, badem, badem.
Badem, badem var.
Denemek bedava.
De- denemek bedava. How you speak Turkish?
Çok ucuz, çok güzel.
Çok ucuza. Gelin gelin, vatan geminin malları diyor.
Bir tane, bir tane iki euro. Bir tane incir iki euro. Patron çıldırdı.
Patron çıldırdı.
Vatan Yemeni marrare. Teşekkür ederim. Good Turkey.
Vallahi süpersiniz.
Güle güle, güle güle.
You speak Turkish very good.
Teşekkür ederim.
Gerçekten inanılmaz. Beyefendi bakın çok güzel Türkçe öğrenmiş. Artık gelip e, Türkler buraya alışveriş yapa yapa Türkçeyi çözmüş. Badem çok lezzetli.
Sekiz euro, sekiz.
İndirim yapsın e, söyleyelim de.
Üç tane alacağız.
Şahane bir zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Diyor ki indirim, sale, sale.
Se, zeytinyağı sekiz euro.
Last price.
Üç tane alacağım.
Üç tane yirmi dört.
Üç tane. Na, üç tane.
Yirmi dört.
yirmi dört. Ya çok güzel Türkçe konuşuyor.
Patron çıldırdı.
İnanamıyorum. İspanya'nın bir köyünde Türkçe konuşan bir esnaf. Evet hanımlar beyler, beğendiniz mi? Lezzetler nasıl?
Şahane. Yaktı boğazımı. Bu gerçekten hakiki bir zeytinyağı.
Kaliteli zeytinyağı. Tamam, onay aldık.
Altı.
Badem, badem tadına baktım, çok güzel.
İki euro.
Nasıl tadına baktınız?
Harika, harika. Hepsine bayıldım yani. Üçünden de alıyorum.
Üçünden alıyorsunuz.
Ben incir alıyorum.
İncir.
İncir alabilir miyim?
Harika.
Bir tane iki euro.
İncir, hemen inciri siz sattınız hocam, nasıl?
Vallahi çok güzel.
Çok ucuz, çok güzel.
Ee, aslında
Vallahi Türkiye'den ucuza satıyor, doğru söylüyor.
benim hanım da Aydın'da. Biz orada da incir yiyoruz ama e,
Altı, altı.
Bu daha değişik bir incir.
bunu daha iyi ambalajlamışlar. Yani sunum çok önemli.
Evet, sunum çok önemli. Buranın incirleri küçük küçük, kapış kapış gidiyor. Zeytinyağlar, incirler, bademler.
İncir.
Bakar mısınız?
Dört.
Harika.
Already done. Teşekkür ederim.
İndirim istiyor hanımefendi. Ben de o çoktan diyor indirim yaptım ben.
On iki, on dört.
Kapış kapış gidiyor.
On dört.
Bugün işler güzel, işler güzel.
Teşekkür ederim.
Ya anlıyor da dediğimi.
Türkiye, Türkiye'ye.
Türkiye, evet Türkiye, ye ye, doğal zeytinyağı ye. Bulunmuş olduğumuz bu alan şu an biz Kurtuba'ya doğru gidiyoruz. sekiz yüz milyon tane zeytin ağacının bulunduğu söyleniyor. Zeytini ve zeytinyağı çok meşhur. Bakın görüyorsunuz nasıl koyu rengi var. Hayatımda bu kadar koyu renkli bir zeytinyağı görmedim ben.
Stay here, stay here. On altı, on altı. Güle güle. Türkçe ezberlemiş ha?
Vallahi çok güzel Türkçe konuşuyorsun. Bravo.
Teşekkür ederim. Bravo.
Zeytinyağını şu anda beyefendi koydu.
Bedava, bedava.
Bakın görüyorsunuz. Ekmek bedava, zeytinyağı bedava. Sen de bak yapacağın tadına. Bakalım.
Small, small.
Ya param yok ya baş.
Beğenecek miyiz?
Güzel pazarlık ettin sen de.
Hmm. Evet. O çok acı. Gerçekten boğazımı yaptı. Yakup Can'a biraz acı gelmiş olabilir. Hemen Yasin'e veriyorum.
Tadı çok kötü. Tadı çok kötü ya.
Ya Bir dakika, Yakup Can acı geldi. Yasin aslında bu işten anlar. Yasin.
Hemen tadına bakıyorum. Baktı. Bir de ben bakayım. Çok güzel.
Güzel mi? Yaktı gerçekten burası.
Patron çıldırdı.
Patron çıldırdı. Gerçekten öyle. Sadece zeytinyağı değil, aynı zamanda zeytinden, zeytinyağından yapılan kozmetik ürünleri, sabunlar, e, farklı kremler ve yine bakın burada helvalar, çikolatalar da e, satılıyor.